Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Biz bugün harika bir tarif ile karşınızdayız. Annemin mutfağındayız şu anda. Annemle birlikte çok güzel bir katmer tarifi vereceğiz. Hadi buyurun birlikte başlayalım. Annem yapacak, ben de sizler için çekim yapacağım.
Herkese merhabalar, hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun sevgili takipçilerimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler sorarsanız bizler şükürler olsun iyiyiz. Bugün sizlere bir tarifim var. Tereyağlı katmer. Umarım siz de yapar beğenirsiniz. Ölçülerim benim.
200 milimlik bardak ölçümüz.
Evet. Yaklaşık 3 bardak süt. Biraz da su koyacağım.
Evet ve de ılık.
Evet, ılık süt.
3 bardak 200 milimlik ölçüde şu anda ılımış sütümüz var. Böyle büyük bir kabın içerisine ekledik. Şimdi bir su bardağı da ılık su ekliyoruz içerisine. Biz birazcık fazla yapacağız kalabalık olduğumuz için. Dilerseniz ölçüyü birazcık azaltabilirsiniz.
Evet.
Ama kalabalıksanız da bu ölçüyü yapabilirsiniz. Malzemelere dikkat edelim. Sütümüz ve suyumuz ılık olacak ki mayamız daha güzel aktifleşsin.
Mayayı da zaten yarım paket falan kullanacağım ben. Çok mayalı istemiyoruz.
Evet. Yeterli ya zaten yarım pakette.
Az daha atayım, tamam.
Eğer ölçüyü azaltacaksanız da bir çay kaşığı maya yeterli olacaktır.
Bir tatlı kaşığı da şeker ilave ediyorum mayanın aktif olması için. Şimdi mayayı, şekeri sütle birlikte iyice şöyle bir erittim ben elimle. Tuzunu un koyarken ilave edeceğim. Unları da işte
Ölçülü bir şekilde ekleyeceğiz ununu.
ne kadar alırsa ona göre ben bardak ölçüsünü söylerim. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz. Çok az daha atabilirim aslında şöyle.
İkinci su bardağı unumuzu da ekledik. Böyle yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Artık ne kadar alabildiğine diyelim.
Evet.
Çünkü her un aynı olmuyor. Kalitesi değişebiliyor. Aşağı yukarı bir bardak kadar fark edebilir. Yani şu an 3 su bardağı un kullandık.
Daha koyacağım.
Evet. Böyle yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Dördüncü bardağımızı da ekledik.
Masa bile çok taze gibi duruyor.
Beşinci su bardağımızı da ekledik. Dediğimiz gibi daha az kişiyseniz de ölçüyü azaltabilirsiniz. Yarı yarıya indirebilirsiniz. 6 su bardağı un.
Bunu yavaş yavaş ekleyeceğim çünkü şey yapmayacağım.
Evet.
Şunu da belirtelim sevgili takipçilerimiz. Annem aşçıdır. Yani belgeleri de var hatta. Çoğu yerde aşçı olarak da çalıştı. O yüzden bu tarifler kesinlikle annemden sorulur. Eli çok lezzetlidir.
Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz işte. Her ev hanımının eli lezzetli olur bence.
Bence de. Evet, 7. su bardağımızı da çıkardık ama kontrol olarak ekleyelim. Ele yapışmayan güzel bir hamur olacak.
Yumuşak olacak.
Evet arkadaşlar, hamurumuz bu şekilde. Şöyle kıvamını da sizlere gösterelim.
Yumuşak bir hamur oldu.
Evet, bu şekilde. Kaç dakika dinlendirelim?
10-15 dakika dinlendirdikten sonra ben şeyler alacağım.
Bezeleri alacağız.
Bezeler alacağım. Ondan sonra ben zaten açarken onlar mayaya geliyor.
Evet, hamur şöyle birazcık kendine gelsin. Biraz ağzını kapatalım streçle. Birazcık dinlensin. Bezeler alırken tekrardan görüşürüz.
Şimdi katmerlerimiz için birazcık tereyağına sıvı yağ karışık şey kullanacağım ben. İsteyen margarin yağı da kullanabilir. Ama tereyağı daha lezzetli oluyor içine.
Biz şimdi de eritelim de soğuya dursun hamurumuz dinlenirken.
Yani biraz eriteceğim ben.
150 gram kadar bir tereyağı kullandık. Birazcık da içerisine sıvı yağ ekleyeceğiz. Onu da gösteririz en son. Tereyağımız erisin, bir köşede dursun.
Ondan sonra ben açmaya başlayacağım.
Evet. Hamurumuz da şu anda dinleniyor zaten. Hamurumuz da böyle burada birazcık mayalana dursun.
Şimdi tereyağımız eridi. Eridikten sonra ben biraz da sıvı yağ içine ekleyeceğim. Göz kararı, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
Biz hemen hemen bir çay bardağı kadar ekledik.
Şimdi bu yağ çok demeyin çünkü daha üzerini falan da yağlamak için de kullanabilirim ben. Kalan kalsın. Sonra yemeğime kullanırım. Tamam.
Evet, hamurlarımız artık dinlendi. Şimdi şöyle tezgaha alalım ve artık minik minik bezeleri alalım.
Zaten açarken de dinleniyor o şey olmaz. Hani birden hepsi açılmadığı için.
15 dakika beklettik.
Daha ben bir de yağlayıp bekleteceğim. Daha iyice mayaya gelecek. Şimdi hamurum bu kadar benim.
Evet. Şimdi bezeler alalım.
Evet. Şöyle da. Bezelerimiz de böyle mandalina büyüklüğünde falan olsun. İdealdir. Eğer tavanız büyükse iyi açarım derseniz biraz daha büyük olabilir.
Ya da sacınız varsa.
Ya da sacınız varsa büyük olur. Benimkisi böyle ideal.
Şimdi bezi aldıktan sonra üzerini kapatalım ki şey yapmasın, hamur kurumasın.
Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Bezelerimiz hazır. Şimdi bunu poşete geçireceğiz. Böyle bir anne kaç dakika dinlendirelim?
Açmaya başlayacağım artık. Dinlenmesine gerek yok. Çünkü yağlayınca da dinlendireceğim ben onları. Şey yapmayın.
Evet, yani bir 5 dakika falan dinlendirelim yine de biz. Hamur kendine bir gelsin. Yavaş yavaş açmaya da başlarız. Şöyle bir poşet geçirelim.
Kurumasın diye.
Evet. Evet, şimdi artık yavaş yavaş açmaya başlayalım. Yağlayacağız. Yağladığımızda şöyle bir boş tepsinin içerisine koyacağız. Birazcık da öyle dinlenecek.
Az bir unla şey açabilirsiniz.
Evet. Çünkü hamurumuz çok yumuşak olduğu için açılırken zorlanabiliriz.
Dinlenince daha güzel açılır hamur. Ben acele oluyor. Şimdi acıktılar. O yüzden dinlendirmiyorum fazla. Elimde var. Şöyle hepsini buçuk kaşık falan
Bir fırça yardımıyla yağını her tarafına.
her tarafına yediriyoruz.
<laughs> Ne kadar çok yağlı olursa o kadar da çıtır çıtır olur.
Da ara katlarını da şey yapacağım, yağlayacağım ben.
Evet.
Şimdi şöyle.
Evet, yapacağımız bu. Şimdi bunlar burada dinlenecek biraz.
Evet, yaptıklarımızı tepsiye koyalım. Hepsi bitene kadar dinlensin. Hem birazcık daha mayalansın. Tekrardan açacağız.
Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi yağladığımız, içlerini yağladığımız bu katmerli hamurları elimle açıyorum. Hiç oklavaya gerek yok. Açılıyor zaten. Ben tavamın büyüklüğüne göre açıyorum. Siz isterseniz yani tavanızın boyutuna göre ayarlarsınız. Şimdi bu boyut benim tavama uygun.
Evet, biz bu şekilde bir tava kullanıyoruz. Tavamızın içine koyuyoruz. Tavamız orta ateşte şu anda arkadaşlar. İyice ısındı. Böyle üzeri hafif baloncuk olunca çevireceğiz. Sizin için tüm aşamalarını biz göstereceğiz.
Bile bunu rahatlıkla yapabilir.
Aynen, çok basit. Hiç öyle zorlanacak gibi değil. Elimizle hamuru açıyoruz. Kat kat harika kabaran bir katmer elde ediyoruz. Şimdi tüm aşamalarını size göstereceğiz. Evet, şöyle hafif üstü kabarcık kabarcık olmaya başladı. Şöyle yandan da göstereyim nasıl şiştiğini. Bakın içi çok güzel bir şekilde yavaş yavaş pişiyor. Şimdi diğer tarafına da şöyle çevirelim. Bu şekilde pişireceğiz hepsini. Biz böyle çevirdikçe de etrafını sıvı yağ ile hafiften kurumasın diye, daha çıtır çıtır olsun diye bu şekilde pişiriyoruz.
Böyle hafifçe
Bu şekilde arkadaşlar.
arkalı önlü
Evet. Baloncuk baloncuk pişiyor hatta bunlar.
bolca yapıp buzluğunuza, dipfrize de atabilirsiniz poşetleyip. İşte kahvaltıda falan ısıtırsanız daha lezzetli oluyor. İsterseniz öyle buzu çözüldükten sonra da aynı taze gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Ben yaptım, denedim. Tavsiye ederim.
Arkanı önünü çevirerek pişiriyoruz. Evet, artık ocaktan alıyoruz. Şöyle havlu kağıt sermiş olduğumuz bir tabağın tepsinin içerisine alıyoruz. Diğerlerini de aynı bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz sevgili takipçilerim.
Şimdi kabarıyor.
Biz diğer hamurları da bir yandan açıp bir yandan pişiriyoruz.
Evet sevgili takipçilerimiz, biz gözlemelerimizi yaptık. Çok da güzel oldu. Umarım siz de yapar, beğenirsiniz, afiyetle yersiniz. Şimdi sıcak sıcak biz yiyeceğiz. Yorumlar kısmına yaptığınızı belirtirseniz ben de takip ediyorum. Yorumlar okuyorum. Çok memnun oluruz. Kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz ve daha güzel tarifleri yapmaya çalışırız. Şimdi gene şöyle bir böleyim bakın. Çok da güzel bir şey. Çok sıcak ama şu anda zor bölüyorum. Çok güzel oldu. Çocuklarınızla afiyetle yersiniz. Soğuduktan sonra daha da güzel oluyor. Böyle daha çok tel tel ayrılmış oluyor.
Evet arkadaşlar, tarifimiz bu kadar. Oldukça lezzetli. Annem ile birlikte kamera karşısına geçtik. Sizler için harika bir tarif verdik. Tarifimiz bu kadar. Bizden bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.